Bugün Trabzonspor'da hani isim isim saymanın bir alemi yok ama yedi sekiz tane oyuncu bir daha şampiyonluk göremez. Yani Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra başka takımların kadrolarına girme şansları yok. Burada o yüzden Tümer abinin söylediği yüzde elli biri ben görüyorum ve arttırıyorum. <laughs> en, en az yüzde altmışı Abdullah Avcı şampiyonluğu. Bu bir gerçek. Bak çok kriz yönetti. Sadece kriz yönetmedi, bence yönetimi de yönetti. Yerel basını, taraftarı, yıldız oyuncuyu, genç oyuncuyu, genç oyuncuyu, mesela takımdan gidebilecekleri, gelebilecekleri, sakatlıklardan sonra oynayacak oyuncuyu.
Bu dinamikler önemli.
Abi Trabzonspor'da futbolun e, içindeki tüm detaylar hep olumlu. Ama hep karşısında da Abdullah Avcı hamleleri var. Ya bu kadar her şeye hakim. Ya şimdi yıldız oyuncuyla genç oyuncuyu aynı anda sahada performans olarak birlikte oynatabiliyorsan bu çok önemli bir değer. Mesela ağlayarak ayrıldığı zaman ben şunu söyledim, dedim ki gitsin ya Abdülkadir Ömür Trabzonspor'dan. Ayrılsın bir yerde kiralık oynasın. O çocuğun gözyaşlarına dayanamadım ben mesela. Dedim ki bu bir ayıp.
Oradan toparlanmaz gibi geliyordu.
Ama dedi ki hoca bak işte vizyon böyle bir şey. Dedi ki biz onların performansıyla şampiyon olacağız dedi. Daha o maçın sonunda bir sonraki maç on birdeydi.
Evet.
Sonraki maç da aynı.
Bir sonraki maç Kasımpaşa deplasmanı on birdeydi.
Kolay karar değildi mesela.
Ağlayanı da yönetti. Yıldız pro- problemi olanı da yönetti. Sakatlıktan sonra yerine oynayanı da yönetti. Herkesi yönetti. Yani Abdullah Avcı olmasa Trabzonspor şampiyon olamazdı. Bu bir gerçek. Yani kim getirdiyse çok da zor bir zamanda geldi. Biliyorsun düşmeme mücadelesine evet. kadar indi Trabzonspor sezonun ilk yarısında.